She got that red hair, red jeans. She so bad like Carlene. Love me, baby, give me taco, fuck me in the car, please. This ain't your Pokemon.
Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dino Storm rehberinin 5. bölümü, yani final bölümünü çekiyorum. Yani daha çok uzatmak istiyordum bu seriyi ama yani öğretecek başka bir şey kalmadı. Yani rehberlik yapacağım başka bir şey kalmadı. Diğer videolardan izleyebilirsiniz neler yaptığımızı. Eğer böyle merak ettiğiniz bir şey olursa, yapamadığınız bir şey olursa Facebook adresinden bana yazabilirsiniz veya soru olarak, pardon, çok özür dilerim. Soru olarak yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Konumuza geçelim. Konu da kalmadı ki arkadaş. Yani şu anda 15 level'ım. Geçen videoda şeyi söylemeyi unutmuşum arkadaşlar sizlere. Dinozorlar hangi level'da gelişiyor? Yani gelişiyor derken arkadaşlar hangi level'da büyüyorlar? Büyümede dış görünüşler arkadaşlar. Dış görünüşleri hangi seviyelerde yükseliyor? Onu size anlatmayı unutmuşum arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Onu geçen videoda söyleyecektim. Unuttum bir şekilde, ben de bilmiyorum. Hemen anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Şu anki dinozorum benim Carno arkadaşlar. Carno 14 level'da bu şekilde oluyor. Geçenki videolarıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Geçenki videolarımda Carno'nun dış görünüşü biraz daha küçük, yani şu boynuzları falan yok. Ama 14 level'dan sonra boynuzları falan oluyor arkadaşlar. 14 level'da bütün dinozorlar böyle değişime uğruyor arkadaşlar. 14 level'dan sonra da 20 level'da bir kere daha değişime uğruyor arkadaşlar. 20 level'dan sonra da şu Rex'i görüyorsunuz. Rex'ten örnek vereyim. 20 level'da bu şekilde oluyor. Zaten 20 level'dan sonra daha dinozorumuzun dış görünüşü değişmiyor arkadaşlar. Yani Rex böyle oluyor 20 level'dan sonra. Farklı dinozor göstereyim mesela şuradan. Paki. Paki de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu arkadaş zaten 24 level'mış. Bir tane daha Rex'imiz var. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, 20 level'dan sonra dinozorlarımız dış görünüşü değişiyor. Zaten son değişim arkadaşlar o. Bir 14 level'da değişiyor, bir de 20 level'da değişiyor. 20 level'dan öncesinde de arkadaşlar dinozorlarınıza göre değişimler oluyor arkadaşlar. Yani hangi dinozordaysanız ya onun belli bir level'ı var diye biliyorum. Yani ben öyle biliyorum. Bir yanlışım yoksa. Gördüğünüz gibi geçen videoda da üçlü etkinin önemini anlatmıştım. Mesela arkadaşlar bu arkadaşımız üçlü etkide bu cildi yapmış gördüğünüz gibi. Baya güzel bir cilt. Yani böyle şansınız varsa güzel ciltler yapabilirsiniz bu oyunda. Şimdi diğer konumuza geçelim arkadaşlar.
Şimdiki konumuz arkadaşlar Dinoville'nin, hemen şu haritadan göstereyim sizlere. Bayanlar lüks giyim, seçkin süvari kıyafetleri, yani erkekler ve bayanlar için iki tane ayrılmış pazar var, dükkan var arkadaşlar. Eğer mağazası var dinozorumuzun üstünde bulunan. Bir de arkadaşlar ünvan mağaza, dediğim gibi arkadaşlar şurada gördüğünüz Altın Kartal ünvanı mesela arkadaşlar. Bu ünvanlar da profilinizin üstüne geldikleri zaman yani bu ünvanı görebiliyorlar arkadaşlar. Şimdi yanımda bir örnek yok, gösteremiyorum. Yani bunu pek önemsemeyin. Ben önemsemiyorum. Dino Sanatı mağazası arkadaşlar bu şekilde, gördüğünüz gibi bunun üstüne tıklayıp para yatırıp alabiliyorsunuz ama size, yani sizin için hiç önermem burayı. Evet, şu anda ünvan mağazasındayız arkadaşlar. Ünvan mağazası da yani ben pek önemsemiyorum ama buradan işte süvari var, hortum fırtınası, çocuk, yalnız kurt falan filan, carttu curttu bir sürü ünvan var arkadaşlar. Ve bunlar da çok para arkadaşlar. Ben size hiç önermiyorum. Hatta burayı <laughs> size kapatıyorum arkadaşlar. Yanındaki eğer dükkanına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi eğer mağazasında da 5 çeşit eğer bulunuyor. 5 tane renk bulunuyor. Bir tane de Plus eğeri var. 5 tane renk koymuşlar. Yani bence renk kısıtlaması az arkadaşlar. Yani daha fazla renk ekleyebilirlerdi. Şimdi diğer mağazaya. Evet, bayanlar için olan mağazaya geldik. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir elbise var. İşte şapkaymış, cartuymuş, curduymuş, ince atkı, normal atkı var. Bakalım pantolonlar var. Siyah şapka falan da var. Set yapmak istiyorsanız güzel olur. Bakın kadın kovboy gömleği falan var. İşte hanımefendi ceketi falan. Yani güzel şeyler var arkadaşlar burada. Ama yine de para yatırmanız gerekiyor arkadaşlar, bunları satın alabilmeniz için. Evet, diğer yanında da arkadaşlar erkeklere özel olan bir mağaza var. Aslında erkeklere özel değil arkadaşlar. Bu oyunda erkeklerin eşyalarını bayanlar da giyebiliyor. Cidden çok saçma bir olay. Yani yine de bize erkek mağazası diyelim. Erkek mağazası da arkadaşlar klasik, işte gözlük falan var. İşte bandana var, şapka falan var. İşte silindir şapka, kovboy şapka, hikok falan filan bir sürü şey var arkadaşlar. Sayfanın sonuna geldiğiniz zaman yine plus tişörtlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu plus tişörtlerini de eğer plus olduysanız ama eğer eşyanızı, yani plus eşyanızı attıysanız veya sattıysanız buradan alabilirsiniz. Ama şu oduncu gömleğini ben çok beğeniyorum. Bilmiyorum. Şu oduncu gömleğiyle uzun kollu gömlek arkadaşlar bayağı şık geliyor. Yani bunlara para değer mi? Değer yani. Eğer paranız varsa alabilirsiniz arkadaşlar. Yani güzel, şık duruyor yani arkadaşlar. Evet, pek fazla konu kalmadı. İsterseniz şurayı da göstereyim. Meyhane diye bir yer var arkadaşlar. Bakın bunu ilk başta size göstermem lazımdı ama göstermemişim. Meyhane arkadaşlar gördüğünüz gibi klanların işte Üye sayısı falan yazıyor işte. Sıralamışlar böyle üye sırasına göre sıralamışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü klan bulunmakta böyle. Bu klanların herhangi birinin üstüne tıkladığınız zaman klana katıl bilgisi var. <laughs> İkisini aynı anda söyledim, özür dilerim. Klana katıl sembolü var arkadaşlar. Ona tıkladığınız zaman klana istek gönderiyorsunuz. Hemen <laughs> akın akın girmiyorsunuz klana, istek atıyorsunuz arkadaşlar. Onlar sizi alıyor. Bir de klan bilgisi var burada. Klan bilgisi de gördüğünüz gibi böyle oyuncuları falan görebiliyorsunuz işte. Şuradan da kısa yolu var zaten klana girdikten sonra. Şöyle klana tıkladığınız zaman şuradan klan bilgisini görebiliyorsunuz, oyuncuları falan. Yani meyhane de bu şekilde. Evet, Dino Storm rehberinin final bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda like tuşu var, ona tıklayabilirsiniz. Abone olmak istiyorsanız da abone olun arkadaşlar. Yeni webcam aldım. Yani bunun hatırına da bir like'ınızı alırım. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.